Selam arkadaşlar, bugün sizlerle kalan kazlarımıza bakacağız. Bu üçüncü video deneyimimiz, sürekli çekiyoruz. Tam so- videonun sonunda hep bir şey oluyor, bir terslik gidiyor. İlk seferinde kazlar kameraya saldırdı. İkincisinde kaz üstüme uçtu. <laughs> Bakalım şimdi ne olacak. Şöyle kalan kazlarımız bunlar. Şu en köşedeki beyaz dişi, şu ikisi erkek. Çin kazını kendim keseceğim. Geri kalan bir dişi bir erkeği de yine göndereceğim. Bildiğiniz gibi altı kazımız vardı. üç dişi üç erkek. İki dişi bir erkeğini sattık. Şu an iki erkek bir dişi kaldı. Bir dişi bir erkeği de yine göndereceğiz. Erkek kalacak. Onu da kendim. Şöyle kazları bir yakalayayım, göstereyim size. Üstümü de hep suya attılar şık deyince. Şöyle. Bakın boynuzuna bakın nasıl. Yalnız kaptım mı gagası jilet gibi. Erkek çin kazı güzel. Üçüncü senesine girecekti işte. İkinci senesinin sonundayız şu an. Şöyle güzel bir erkek çin kazı. Kanat açıklığını da çekelim. Maşallah, bunu kendim keseceğim. Bayağı da yetti. Şunları da göndereceğim. Güzel bir dişi kaz. Zaten kutu ötüşünden anlayabilirsiniz. Bunlar çin kazının yavruları. Bu da yine şöyle bir erkek kaz güzel. Bunlar burada takılsın. Son günleri. Son günlerine güzel yaşasınlar. Ne diyelim. Video bu arada kaç dakika olmuş? Bir dakika. Biraz daha konuşalım. Kazlardan bahsedelim. Şöyle dediğim gibi üç dişi üç erkekti. Yani bunlarla en son şimdi bu videoyu çektim. Bir de en son tek çin kazı kaldığı zaman bir video çekerim. En son çin kazı kaldığı zaman bir video çekerim son kazım diye. Onu da zaten videodan sonra keserim. Böylece kaz işi de son bulmuş oluyor. Tavuklarla köpeğimizle devam edeceğiz bakalım. Bildiğiniz gibi önceki kaz videosunda da bahsettim. Daha önce yaban ördeklerim vardı, yine kazlarım vardı, tavuklarım, köpeklerim. Her hayvan bol sayıdaydı. Her hayvanın sayısını yarıya indirdim. Köpeklerimiz iki taneydi mesela. Bir tane bıraktım. Tavuklarımız kırk elli tane vardı. yirmi yirmi beş tane kaldı. Yaban ördeklerimiz vardı dokuz on tane. Onları da gönderdik hepsini. Kazları da şu an yarısını gönderdik. Bitti sayılır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Bu arada yorumlarda bekliyorum ne tarz videolar çekeyim, ne yapayım. Yani tavuk videolarımı, horoz videolarımı, köpek videolarımı, muhabbet kuşu mu? Siz seçin. Kazlarımız da böyle bakalım. Ne diyelim, başka da bir şey demeyelim, kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.